Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere boolean'ları anlatacağım. Arkadaşlar, bir yerde bir boolean varsa ilk aklımıza gel- gelmesi gereken şey true ve false'tur. Yani boolean'lar sadece iki sonuç döndürür. Ya true döndürür ya da false. Şimdi boolean'la ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. Ben şu anda burada iki tane sayının büyüklük küçüklük durumunu sorgulamak istiyorum. Bunun için document nokta write komutumu kullanacağım ve document nokta write komutumun içerisine on beş on birden büyük mü diye bir sorgulama yazacağım. Şimdi bakalım arkadaşlar ekrana ne döndürecek? on beş on birden büyük olduğu için gördüğünüz gibi ekrana true yazdırdı. Peki ben on beş on birden küçük mü diye sorgulasaydım, o zaman da arkadaşlar sonuç yanlış olduğu için ekrana false yazdıracaktı. Biz boolean'ları her zaman karşılaştırmalı durumlarda kullanmayız arkadaşlar. Boolean'ları kullandığımız farklı yerlerde var. Şimdi bunları görelim. Öncelikle bir boolean hangi durumlarda true döndürür? Buna bir bakalım arkadaşlar. Boolean'ın true döndürdüğü toplamda altı durum var arkadaşlar. Bunun için ben toplamda altı tane değişken tanımlayacağım. Bunun için arkadaşlar altı değişkenimi de buraya yazıyorum. Tabii ki bunların isimleri farklı olacak. B dört, B beş ve son değişkenime de B altı ismini verdim. Şimdi arkadaşlar boolean'ın true döndürdüğü ilk duruma bakalım. Buraya boolean yazıyorum. Ve arkadaşlar şimdi biz boolean'ın içerisinde bir tam sayı yazarsak bizim boolean'ımız bir true döndürecektir. Yani ben buraya iki yüz on bir yazdığım zaman benim boolean'ım true yazısını ekrana döndürecektir. Şimdi ikinci durumumuza bakalım. Ben boolean'ın içerisine bir ondalıklı sayı yazdığım zaman arkadaşlar benim boolean'ım yine true'yu döndürecektir. Üçüncü olarak ben negatif bir sayı yazarsam yine true dönecektir. Ben bir string yazarsam string ifade de boolean bir true döndürecektir. Burada arkadaşlar ben tırnak işaretlerimin arasına false yazarsam false döndürmez. Gene true döndürür. Buraya false yazmamız hiçbir şeyi değiştirmez arkadaşlar. Şu anda bu bir tırnak işaretlerinin arasında yazıldığı için arkadaşlar false yazısı tırnak işaretlerinin arasında yazıldığı için şu anda boolean bunu bir string olarak algılıyor. Ve string olarak algıladığı için gene true döndürecektir. Yani yukarıdaki bilişim yazısından hiçbir farkı yok arkadaşlar buradaki false'un.
Yani buraya false yazdık diye false döndürmez kesinlikle. Şimdi son durumumuza gelelim. Burada arkadaşlar ben e, boolean'ın içerisinde bir matematiksel işlem yapabilirim. on sekiz artı on yedi derim. Artı iki nokta yetmiş dört yazarım. İstediğim gibi matematiksel işlemler yapabilirim arkadaşlar ben boolean'ların içerisinde. Ve bir matematiksel işlem yaptığımız zaman da boolean true döndürecektir. Şimdi document nokta write deyip teker teker bu değişkenlerimizi yazdıralım arkadaşlar. Bakalım gerçekten de true döndürecek mi? Öncelikle B biri yazdıralım. B bir artı bir sonraki değişkenimizi bir alt satırda yazdırsın arkadaşlar. Bunun için bir B R etiketimizi kullanalım. Şimdi diğer değişkenlerimizi de aynı şekilde yazdırabiliriz. Şimdi diğer değişkenlerimin isimlerini de değiştiriyorum. B iki, B üç, B dört, B beş ve son olarak da B altıyı yazdım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ekranda altı tane true görebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün sonuçlarda da true'yu döndürmüş olduk. Şimdi boolean'ların hangi durumlarda true döndürdüğünü öğrendik arkadaşlar. Şimdi bir de hangi durumlarda false döndürüyormuş buna bir bakalım. Bu sefer arkadaşlar değişiklik yapalım ve boolean'ları document nokta write'ın içerisinde kullanalım. Farklı bir kullanım şeklini de görmüş oluruz böylece. Şimdi ben B bir değişkenime öncelikle sıfır yazıyorum. sıfır değerini atıyorum. sıfır yazarsak arkadaşlar boolean her zaman false döndürür. Bir tam sayı yazdığımız zaman true döndürüyordu. Ancak bunun bir istisnası var. sıfır da bir tam sayıdır. Ancak sıfır yazıldığı zaman boolean her zaman false döndürecektir. Buraya eksi sıfır yazarsak gene false döndürür arkadaşlar. Negatif tam sayılarında istisnası bu. Eğer e, eksili ifadenin sağında bir sıfır varsa boolean her zaman false döndürür. Arkadaşlar eğer stringimiz bizim boş olursa boolean gene false döndürecektir. Burada herhangi bir metin olduğu zaman true döndürür. Ancak tırnak işaretlerimizin içerisi boş olursa bu sefer false döndürecektir. Ben değişkenime bir değer atamazsam arkadaşlar benim boolean'ım gene false döndürür.
Ben değişkenime null değerini atarsam arkadaşlar benim boolean'ım false değerini döndürecektir. Ben değişkenime false yazısını atarsam arkadaşlar benim boolean'ım false döndürecektir. Şimdi bir durumumuz daha var arkadaşlar. Toplamda yedi durum var false'larla alakalı. Ben bir sayıyı bir string ile matematiksel işlem yapmaya çalışırsam arkadaşlar, bakın bir sayı yazdım buraya ve şimdi bir string yazacağım. Benim boolean'ım her zaman false sonucunu döndürecektir. Yani arkadaşlar hiçbir zaman bir sayı ile bir string'e matematiksel işlem yaptırmaya çalışmayın. Şimdi document nokta write komutumuzun içerisine gelelim. Ve buraya boolean yazalım. Şimdi değişkenimizi parantez işaretlerinin arasına alıyoruz arkadaşlar. Ve diğer değişkenlerim için de ben aynı yazımı kopyalayıp yapıştırıyorum. Tabii ki değişkenlerimin isimlerini burada değiştirmem gerekiyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, toplamda yedi adet false değeri görebilecek miyiz? Son değişkenimiz de B yedi değişkeniydi. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm durumlarda da false dönmüş oldu. False ile ilgili de toplamda yedi durumumuz var arkadaşlar. Şimdi biz bir boolean'ı dilersek nesne haline getirebiliriz arkadaşlar. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Şimdi size bunu anlatacağım. Öncelikle ben bir x adında değişken tanımlıyorum ve bu değişkenime false değerini atıyorum. Şu anda arkadaşlar benim bu değişkenimin veri türü bir boolean. Şimdi ben bu false değişkenimi alacağım ve arkadaşlar bir nesneye çevireceğim. Yani veri türü boolean olan bu değişkenimi alacağım ve bir nesneye çevireceğim arkadaşlar. Bunun için new anahtar kelimemizi kullanıyorduk. Önceki derslerimde de size anlatmıştım. New boolean diyorum ve buraya arkadaşlar parantez işaretlerimin içerisine false yazıyorum. Şimdi bakalım. Öncelikle x değişkenimizin veri türü neymiş? Daha sonra new anahtar kelimemizi kullanmamızla birlikte y değişkenimizin veri türü ne olmuş? Bunun için arkadaşlar document nokta write komutumu kullanıyorum. Veri türlerini yazdıracağım ben. Veri türlerini yazdırabilmek için biz type of komutumuzu kullanıyorduk arkadaşlar. Önceki derslerimde size anlatmıştım. Öncelikle x değişkenimin veri türünü yazdıracağım ve daha sonra bir alt satıra geçip y değişkenimin veri türünü yazdıracağım.
Type of y diyorum. Şimdi bakalım veri türlerimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk değişkenimde, yani false değerini atadığım değişkenimin veri türü boolean ve daha sonra new anahtar kelimesini kullanmamla birlikte bu false bu false, false değişkenim artık object olmuş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de boolean'larla object'lerin karşılaştırılmasına bakalım arkadaşlar. Object ile bir boolean karşılaştırıldığı zaman nasıl bir sonuç elde ediliyor? Bir de buna bakalım. Burada x değişkenime gene ben false değerini atacağım. Y değişkenim ise veri türü arkadaşlar bir object olacak. Yani x değişkenim boolean, y değişkenim ise object olacak. Şimdi arkadaşlar document nokta write komutumun içerisine geliyorum ve şu şekilde bir sorgulama yapıyorum. X değişkenim y değişkenime eşit mi? Programlama dillerinde arkadaşlar iki tane eşitlik eşittir anlamına geliyordu. Eşitlik sorgulamak istiyorsak mutlaka iki tane eşittir kullanmamız gerekiyordu. Şimdi bakalım eşit mi acaba? Gördüğünüz gibi true döndürdü arkadaşlar. Yani ikisinin de değeri aynı olduğu için, ikisinin de değeri false olduğu için ekrana true döndürdü. Ancak ben burada kesin eşitliği sorgulasaydım, yani üç tane eşittir kullansaydım, o zaman arkadaşlar ekrana false döndürecekti. Gördüğünüz gibi. Neden false döndürdü peki? Çünkü arkadaşlar kesin eşitlikte iki durum önemliydi. Birincisi, bu değişkenlerimiz değer olarak birbirine eşit mi? Evet, değer olarak birbirine eşit. İkinci şart neydi? İkinci şart ise veri türleri birbirine eşit mi? X değişkenimizin veri türü boolean, Y değişkenimizin veri türü ise object. O yüzden arkadaşlar ikinci şart sağlanmadığı için ekrana false döndürmüş oldu. Şimdi son olarak arkadaşlar bir karşılaştırma daha yapacağız. Bu karşılaştırmamızda ise iki değişkenimizin de veri türü object olacak. İlk değişkenimin veri türünü de object olarak düzenledim arkadaşlar. Şu an iki değişkenim de hafızasında veri türünü object olarak tutuyor. Şimdi bu iki değişkenimin eşitlik durumunu karşılaştıracağız. Eşitlik durumunu sorgulayacağız. Arkadaşlar JavaScript'te şu şekilde bir kuralımız var. Nesneler hiçbir zaman karşılaştırılamaz. Eğer karşılaştırma yaparsak gördüğünüz gibi ekranda false yazısını görürüz.
JavaScript'in böyle bir kuralı var arkadaşlar. Yani bir object ile bir boolean karşılaştırılabilir. Ancak iki tane object hiçbir zaman karşılaştırılamaz. Karşılaştırılırsa ekranda false yazısını görmüş oluruz. Benim boolean'larla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitirelim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.